Merhaba çocuklar, ben İbrahim öğretmeniniz. Bugün nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, bugünkü dersimiz çocuklar matematik. Matematikte paralarımızla ilgili çocuklar birkaç tane alıştırma yapacağız. Evet, öğretmenim, öğretmenim, ben matematiği çok seviyorum. Evet, matematiği seviyorsan harika. Öğretmenim, benim ismimi bulabildi mi arkadaşlarımız? Evet, senin ismini arkadaşların hala düşünüyor. Ama ben sana bugün bir isim buldum. O şekilde hitap edeceğim. Nedir öğretmenim? Senin ismin bugünlük Ökkeş olsun. Tamam mı Ökkeş? Tamam öğretmenim. Dersimize başlayalım mı Ökkeş? Evet, arkadaşlar da hazırsa başlayalım. Evet, bugünkü konumuzu az önce demiştim. Bugünkü konumuz çocuklar paralarımızla ilgili alıştırmalar. Evet. Şimdi hemen örneklerle başlayalım çocuklar. Şimdi çocuklar 5 tane 5 kuruş artı 3 tane 10 kuruş eşittir kaç kuruş eder? Çocuklar önce 5 tane 5 kuruşun kaç kuruş ettiğini buluyoruz. Ne yaparız çocuklar burada? 5 tane 5 kuruş. Kısa yoldan ne yaparız çocuklar? Çarparız değil mi? 5 çarpı 5, 5 kere 5, 25 kuruş. 5 tane 5 kuruş 25 kuruş yapar. 3 tane 10 kuruş, 3'ünen 10'u çarparız. Değil mi Ökkeş? 3 kere 10 biliyor musun sen? Evet öğretmenim. 0'ı cebime koyarım. 3'ünen 1'i çarparım. 3 kere 1 3. 0'ı da tekrar yerine koyarım. Aferin sana. 3 çarpı 10 30. 30 kuruş. Evet. Ne yapacağız şimdi? Bunun ikisini toplayacağız. 25 artı 30 topladığımızda önce birliklerini 5, 2, 3 daha 5. 55 kuruş. Ne cinsinden istemişti çocuklar? Kuruş değil mi? Bu da bizim bulduğumuzda kuruş oldu. 55 kuruş. Anladın mı Ökkeş? Anladım öğretmenim. Kolaymış. Evet. Bir sonraki örneğe bakalım. Bu sefer kırmızı kalemimizi kullanalım. Burada ne var çocuklar? 3 tane 25 kuruş artı 1 tane 5 kuruş eşittir kaç kuruş yapar? Yine kuruş şeklinde istiyor bizden. Hemen çarpalım. 25 çarpı 3. Bunu da alt alta yapalım. Önce birliklerle birlikleri. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1.
Bu elde burada duruyordu değil mi? 3 kere 2 6. Bir de elde 7. 75 kuruş. 3 tane 25 kuruş 75 kuruş yapıyor. Bunu da yapalım. Bir tane 5 kuruş. 1 kere 5 5. 5 kuruş. Evet. Şimdi bunun ikisini ne yapacağız çocuklar? Toplayacağız değil mi? 75 artı 5. 5, 5 daha 10. Zihinden de yapabiliriz. Elde var 1, 7, 1 daha 8. 80 kuruş. 80 kuruş. Evet Ökkeş, anladın değil mi? Anladım öğretmenim. Hadi bakayım hızlı bir şekilde diğer örnekleri de yapalım. 4 tane 10 kuruş. 4 çarpı 10. 4 kere 10. 40 kuruş. 2 tane 5 kuruş. 2 çarpı 5. 10 kuruş. Kuruş cinsinden istiyor. İkisini ne yapalım? Bu sefer de böyle toplayalım. 0, 5, 50 kuruş. Ne yaparmış? 50 kuruş. Öğretmenim bir sonrakinde ben yapabilir miyim? Tabii ki Ökkeş, yapabilirsin. Hadi bakayım kalemi sana vereyim. Sana da kahverengi kalem vereyim. Tamam öğretmenim. Geldin mi? Evet, kalemi al bakayım. Aldım öğretmenim. Hemen bakalım. Hemen bak bakayım. Öğretmenim 4 tane 10 kuruş. 4'ünen 10'u çarparım. 4 kere 10 40 kuruş. Sonra 2 tane de 5 kuruş varmış. 2 çarpı 5 2 tane 5 10 kuruş. Bir bakıyorum hemen. Kuruş cinsinden istiyor öğretmenim. İkisini topluyorum. 0, 4, 1 daha 5. Öğretmenim yaptım. Bakar mısın doğru mu? Hemen bir bakalım bakayım. 40 kuruş doğru. 2, 5 daha 10. İkisini topladın. 50 kuruş. Ama bir şey unutmuşsun. Neyi unuttum öğretmenim? Bu boşluğa yazmamışsın. Senin yerine yazayım. Ben de okla götüreyim. 50 kuruş. Evet. Örneklerimize devam edelim. Bir sonraki örneğimize bakalım. 5 tane 10 kuruş, 2 tane 25 kuruş. Ne cinsinden istiyor çocuklar? Lira cinsinden. Önce bunları yapalım. Sonra liraya çevireceğiz kuruşlarımızı. Evet. 5 çarpı 10 ne yapar çocuklar? 50 kuruş.
2 çarpı 2 tane 25, 10, elde var 1, 2 kere 2, 4, bir de elde 5. 50 kuruş da bu. İkisini toplayalım. 50, 50 daha ne yapar çocuklar? Zihinden de yapabiliriz. 100 kuruş. Evet, 100 kuruşu bize ne cinsinden istiyor? Lira cinsinden değil mi? 100 kuruşu ne yapacağız çocuklar? Biz liraya çevireceğiz. Lirayı çevirmeyi öğrenmiştik değil mi? 100 kuruş eşittir. Kaç liraya eşittir çocuklar? Hemen birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağına bakıyoruz. Ne var çocuklar? 1 var. Bir tane yüzlük 100 kuruş 1 lira. Geriye ne kaldı? 0. 0 yazmamıza gerek yok. O zaman 1 liradır. Bir sonraki örneğimize bakalım. 4 tane 25 kuruş artı 10 tane 10 kuruş varmış. 4 çarpı 25 çocuklar. 4 kere 5 20, elde var 2. Elde bu sefer 2 var. Unutmayalım. 4 kere 2 8, 2 de elde 10. 100 kuruş bu çıktı. 10 tane 10 kuruş. 10 kere 10 tabii ki çocuklar 100. 100 kuruş. İkisini ne yapalım çocuklar? Toplayalım. 200 kuruş. Bize ne cinsinden istiyor? Lira cinsinden. Bu 200 kuruşu lira şeklinde yazalım. 200 kuruş eşittir kaç lira? Ne yapıyoruz çocuklar? Birler, onlar, yüzler basamağı. 200 değil mi? 200. Bir 100 kuruş 1 liraysa 2 tane 100 2 liradır. Kuruş var mı? Yok başka. 2 liradır. Bir sonrakine gelelim çocuklar. Öğretmenim bunu da ben yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Al bakayım. Kırmızı kalem vereyim sana bu sefer. Tamam öğretmenim. Evet. Al bakayım kalemi. 7 tane 50 kuruş artı 2 tane 25 kuruş kaç lira? Öğretmenim liraymış. Buna dikkat ediyorum. 7 tane 50 kuruş. Kısa yoldan yapabilir miyim öğretmenim? Tabii ki yapabilirsin. 0'ı cebime koydum. 7 kere 5 35. 0'ı getirdim. Buraya koydum. Aferin sana. İkinciye geçiyoruz öğretmenim. 2 tane 25 kuruş. 2 çarpı 25. 2 kere 5 10 elde var. 1 2 kere 2 4, bir de elde 5 öğretmenim. İkisini topluyorum öğretmenim. 0 0 400 kuruş öğretmenim.
Eşittir öğretmenim lira. Öğretmenim kısa yolunu öğretmişsiniz siz bana. Ben öyle yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Birler ve onlar basamağı sıfırsa bu sıfırları atıyorum öğretmenim. Geriye 4 kalıyor. 400 kuruş 4 liraya eşittir. Aferin Ökkeş. Arkadaşlarına bir bilgiyi de hatırlatmış oldun. Çocuklar neydi? Kuruşu lira çevirirken birler ve onlar basamağı İkisi de sıfırsa çocuklar 100'e bölüyoruz değil mi? 2 sıfırı çocuklar sileriz. Geriye kalan neydi çocuklar? Lira olarak gösteriyordu. Ama şu da kesin bir bilgi olarak vereyim çocuklar. Birler, onlar, yüzler basamağı her zaman çocuklar liradır değil mi? Evet, son örneğimize geçelim. Dersimizi burada bitirelim. Sonra size kitabımızdan alıştırma vereceğim. Hemen bakalım buraya. 8 tane 25 kuruş. 8 çarpı 25. Çarpıyoruz hemen. 8 kere 5 40. Elde var. 40'ın sıfırını koydum. Elde var 4. 8 kere 2 16. 16'nın üzerine 4 ekledim. 20. 200 kuruş. Buraya geliyorum. 10 tane 50 kuruş. 10 çarpı 50 eşittir. Burada da kısa yoldan yapıyorum çarpma işlemini. Sıfırları cebine koyuyorsun. 5 kere 1 5. Cebinde kaç tane sıfır var? Bir buradan aldık, bir buradan aldık. 2 tane. Kuruş. İkisini topluyorum. 0, 0, 700 kuruş. Bize ne cinsinden istiyor? Lira cinsinden. Kuruşu ben ne yapıyorum? Liraya çeviriyorum hemen çocuklar. Eşittir lira diye yazıyorum. Az önce Ökkeş'in yaptığı gibi biz de kısa yolu kullanalım. Hemen ne yapalım? 2 sıfırı silelim. Yani 100'e bölüyoruz değil mi çocuklar? Şurada bir daha gösterelim. 100 kuruş. 100 kuruş 1 lira olduğu için 1 benden 1 senden. 1 benden 1 senden. 7'yi 1'e böldüğümüzde çocuklar zaten bir sayıyı 1'e böldüğümüzde sayının kendisi eder. 7. 700 kuruş çocuklar 7 liraya eşitmiş. 7'yi çocuklar buraya yazıyoruz çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde burada bitiriyoruz çocuklar. Tekrar tekrar video izleyin. Anlamadığınız yeri bana sorabilirsiniz. Ders kitabımızdan da size alıştırmalar vereceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.